Sevgili 6. sınıf öğrencilerim, Fen Hocam kanalından merhabalar. 1. dönem 2. ortak yazılı yoklama tarihlerimiz yaklaşıyor. Ben de sizler için 5 farklı senaryoyla ilgili soru örnekleri paylaşacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ikinci senaryoya uygun sorular yer almakta. Lütfen sorularımızı dikkatle takip edelim. Şu anda görselini görmekte olduğunuz kazanımlarla ilgili soru çözümleri yapacağız. Hazırsanız soru çözümlerimize başlıyoruz. İkinci senaryoya göre hazırlanmış yazılı yoklamamızın ilk sorusu ekranlarınızda arkadaşlar. Güneş ve ay tutulmasının ortak özellikleri nelerdir diyerek 15 puanlık bir soru sorulmuş ve temsili olarak güneş ve ay tutulmalarının resmi verilmiş. Sevgili arkadaşlar, öğretmenimiz bizden 3 tane ortak özellik istiyor. Birinci özelliğimiz güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olmalı arkadaşlar. İlk yazacağınız cevap bu olmalı. Yerini farklı yazsanız da bu ifade mutlaka yer almalı. Aynı hizaya gelmeliler. İkinci yazacağımız her iki olayda da gölge oluşumu gerçekleşiyordu değil mi arkadaşlar? Gölge oluşumu gerçekleşir dedik. Üçüncüsünde ne diyeceğiz? Belli sürelerde gerçekleşir her ikisi de. Belli sürelerle gerçekleşir. Öğretmenim ben 3 tane yazdım diyebilirsiniz. Dördüncü olarak başka bir şey daha yazabilir miyim? Evet, dördüncü olarak da ışık doğrusal olarak yayılır diyebilirim. Bu 3 özelliği, 4 özelliği ben yazdım arkadaşlar. Sizden 3 tanesi isteniyor. Herhangi 3 tanesini yazarak buradan 15 tam puan alabilirsiniz. İkinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzdan da 15 puan alacakmışız ve 3 tane grup vermiş öğretmenimiz. Pamuk içinde fasulye tanelerini çimlendirmek istiyormuş öğrencilerimiz. Birinci grup ılık ortamda nemli pamuk tanelerini, ikinci grup soğuk ortamda nemli pamuk tanelerini, üçüncü grupta ılık ortamda kuru pamuk içinde fasulye tanelerini kullanacakmış. Deneyin sonunda hangi grupta çimlenme beklenir? Evet arkadaşlar, buradaki cevabımız grup 1. Birinci soruya cevap verdik. Neden arkadaşlar? Çünkü bizim SOS ya da SOS diye ifade ettiğimiz bir özellik gerekli çimlenme için. Birincisi uygun sıcaklık. İkincisi O harfi oksijen ya da hava.
Üçüncüsü de su arkadaşlar, nem. Dolayısıyla bu üçlü yer alırsa bitkiler çimlenebilecek demektir. Buna göre ılık ortam gerekli sıcaklığı, nemli pamuk da gerekli su ortamını verecektir. Burada oksijen ifadesi verilmemiş ama en uygun, bakın soğuk olduğu için bunu kullanamıyorum. Burada da su verilmediği için, kuru pamuk olduğu için yine çimlenme beklemiyorum. Doğru cevabımız grup 1 ve neden sorusuna da uygun sıcaklık ve su özelliklerini kullandığı için diyebiliriz ve buradan da 15 tam puan almış olacaksınız. Sırada üçüncü sorumuz var sevgili öğrencilerim ve hayvanlarda üreme şekilleri nelerdir? Bunu yazarak bu yolla üreyen üçer hayvan örneği veriniz denilmiş ve 10 puan istenmiş arkadaşlar. Hemen şöyle bir tablo şeklinde soruya cevap verebilirim. Birincisi doğumla arkadaşlar. İkincisi de yumurtayla. Bu şekilde yazdığınız zaman üreme şekillerini yazmış oluyorsunuz. Doğumla üreyenlere de inek yazalım arkadaşlar. Kedi yazalım. Koyun yazalım. Siz daha farklı memeli hayvanlar yazabilirsiniz. Doğurarak çoğalanlara, yumurtayla çoğalanlara da serçe yazalım. Balık yazalım. Kurbağa yazalım arkadaşlar. Yine örnekleri çoğaltabilirsiniz. Burada üçer örnek istendiği için ve çeşitlerini sorduğu için bu şekilde 10 puan almış olacaksınız. Dördüncü sorumuzu da çözelim. Burada da iç salgı bezlerinin salgıladığı hormonları sormuş sevgili arkadaşlar. Korku, coşku, heyecan durumlarında salgılanır. Biliyorsunuz bu böbrek üstü bezleri tarafından salgılanıyordu ve adını sorduğu için buraya adrenalin yazdınız. İkincisi yüksek kan şekerini normal seviyeye düşürür. Biliyorsunuz ilacı da vardır bunun hastaları için, insülin diyelim arkadaşlar. Ve üçüncü soruda da tiroid bezi tarafından salgılanır, kimyasal olayları kontrol eder. Bezin adına benzer bir hormondu arkadaşlar. Neydi? Tiroksin hormonuydu. Tiroksin hormonunu da yazdığımız zaman buradan toplam 15 puan daha almış olacaksınız. Sırada 5. sorum var. 5. sorum bir önceki sorumla bağlantılı. İç salgı bezlerimizde denetleme düzenleme görevi hangi özel sıvıyla yerine getirilir denilmiş. Bir önceki sorumuzda zaten ismi geçmişti arkadaşlar. Burada vereceğiniz cevap hormon olmalı ve bu özel sıvı organlara nasıl taşınır denilmiş. Kan yoluyla diyeceksiniz arkadaşlar. Kan tarafından ilgili organa götürülüyor. Kan yoluyla dedik ve adını da hormon dediğimizde buradan da 15 puan almış olacaksınız.
Altıncı sorumuzdayız sevgili öğrencilerim. Evet, bakın bir erkek ve kız grubu verilmiş ve ergenlik döneminde kız ve erkeklerde ortak görülen özelliklerden 3 tanesine, bedensel özelliklerden 3 tanesine örnek veriniz demiş. Biliyorsunuz ruhsal ve bedensel değişimler olarak öğretmenleriniz bunları sizlere anlattı. Ve ortak görülen özelliklerden bir tanesi neydi arkadaşlar? Boy ve kilo artışı hem kızlarda hem de erkeklerde ortak olarak gözlemlediğimiz olaylardan bir tanesidir. İkincisi kaslarda gelişim, kasların gelişimi diyelim. Ortak. Üçüncüsü yüzde sivilce oluşumu arkadaşlar. Sivilce oluşumu. Ben daha fazlasını da yazayım size. 4 diyelim arkadaşlar. Vücutta kıllanmaların başlaması. Kıllanma görülmesi dedim. Ve 5. olarak da ter salgısında artış. Ter salgısı artışı. Bunlardan 3 tanesini yazdığımızda sevgili öğrencilerim yine 15 puan almış olacaksınız. Son 3 sorudayız arkadaşlar. Çok kolay ve hızlı yapabileceğiniz bir sınav. 7. sorumuz, bir düzlem aynaya gönderilen ışık ışınının ayna yüzeyiyle yaptığı açı koyu şekilde de yazılmış arkadaşlar. 40 dereceymiş. Bizden yansıma açısını istiyor. Hemen bu olayı görselleştiriyoruz arkadaşlar ve bir düzlem ayna çiziyoruz. Düzlem ayna olduğunu göstermek için şöyle altına çizgiler çizdik. Bu bir ayna. Ve buraya normali de çizelim arkadaşlar. Dik çizdiğimiz çizginin adı biliyorsunuz normaldi. 90 dereceyle gösterdim. Ve buraya bir gelen ışın gösteriyorum. Gelen ışınımızın dikkat edin aynayla yaptığı açı şurası 40 dereceymiş. O zaman sevgili arkadaşlar tamamı 90 olacağına göre buradaki bizim gelme açısı diye tabir ettiğimiz, öğrettiğimiz açı şurası 50 derece. Ve biliyorsunuz yansıma kurallarına göre aynı açıyla tekrar yansımaya uğrayacaktır. Şu şekilde yansıyan ışını da göstermiş olalım. Benden yansıma açısını istediğine göre şurasını istiyor arkadaşlar. Ve eşit açı değerine sahip olmalı. Ulaşacağınız cevap 50 derece. Şuraya da yansıma açısı yazalım. Hocam ben bunları hiç çizmesem, hoca burada kaç derece olduğunu sormuş diyor. Evet, direkt cevap 50 derece yazabilirsiniz arkadaşlar. Doğru cevabımız yansıma açısı 50 derece olacak. 8. sorumuza geldik. Burada aynaların kullanıldığı yerlerle ilgili cümleler verilmiş. Uygun işaretlemeler isteniyor. 5 puanlık bir soru. Bir çukurun bakın hemen bize aslında ipucu veriyor. Parlatılıp ayna yapılmasına çukur ayna işaretini verdik. Yansıtıcı yüzeyi düz. Bu da düz ifadesiyle cevabını vermiş oluyor. Işık ışınlarını dağıtan aynalar, biliyorsunuz tümsek aynalar dağıtırken çukur aynalar topluyordu.
Otomobil farlarında biliyorsunuz çukur şeklindedir farların iç kısımları. O zaman burada çukur aynamız var ve ışık ışınlarını toplayan aynalara da yine çukur ayna işaretini veriyoruz ve buradan bir 5 puan daha almış olacaksınız. Ve son sorumuz, Hakan okulda öğrendiği aynalar ve mercekler konusuyla ürün tasarlamak istiyor ve bunun için kavşağa, yolların birleştiği noktaya biliyorsunuz kavşak deniyor. Bir ayna koyarak kazaları önleyebileceğini düşünüyor. Belki rastlıyorsunuzdur otoparklarda ya da evinizin yakındaki kavşaklarda. Hakan hangi aynayı kullanmalıdır? Sevgili arkadaşlar, geniş bir açı oluşturmak ve büyük cisimleri o küçücük aynada görebilmeniz için mutlaka sizin tümsek aynaya ihtiyacınız var. Burada yazılması gereken cevap tümsek ayna olmalı ve bu şekilde bir 5 puan daha alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, 9 sorudan oluşan ve senaryo 2'ye göre hazırlanmış birinci yazılı örneğimi sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olacaktır. Bizi izlemeye takip edin. Bizi izlemeye devam edin sevgili arkadaşlar. Bundan sonra farklı senaryolara ait yeni yazılı örneklerde paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.